Merhaba arkadaşlar, yeni serimize hoş geldiniz. Şimdi bu, bu dinozorları ve burada ne olduğunu anlatmak istiyorum. Ee, şimdi ilk olarak bu Triceratops ve Triceratops aynı zamanda da etçil diye tahmin edeceğiniz bir dinozordur ama bu etçil değil, otçul. Aynı zamanda bu Triceratops'u Lego Voodoo setinden almıştık. Bu yüzden biraz karmaşık ama yine de yürüyebiliyor.
Çalıştıralım mı?
Çalıştırılır. Programladık aynı zamanda, yürüyebiliyor böyle. Ayağını kaldırıyor, yürüyor. Bakın parmağım şurada. Ve parmağımın ilerisine geçti, gördünüz mü? İlerisinde parmağım. Ama biraz daha çizerek gidiyor ama biz bu sensörün ne olduğunu hala anlamadık taktığımıza rağmen.
Ses de çıkardı.
Evet, ses de çıkardı.
Tamam. Diğerleri neler?
Tamam. Bunlara kadar ben, ben anlatmaya başladım. Bu Baryonyx. Bakın bir de bu Baryonyx'in ağzındaki telsizde bir önceki bir önceki zamanında koymuştu. Bu dinozoru kendim yaptım. Ee, aynı zamanda Baryonyx on parça. Bu dinozorun kaç parça olduğunu bilmiyorum çünkü kendim yaptım. Bu kule aynı zamanda bu kuleyi de kendim yaptım. A T V'yi de kendim yaptım. Yani kendim yaptım gibi. Ee, bu, bu, bunu da aynı zamanda bir setten e, setten yapmıştım. Bunlar karakterlerim. Ee, normalde Jurassic World filminde bilirsiniz ki bu, bu yok. Bu, bu yok ama ben yine de koymak istedim. Ee,
Karakterlerin isimleri neler?
bu Claire, bu Red, bu White. Tabii White'ı ben uydurdum. Bu da Owen. Ve aynı zamanda şunu da göstermek istiyorum. Okulda yaptım bunu da.
Tamam.
Şimdi set bu kadar. Görüşürüz.